Çözdü olarak gördüğünüz gibi küçük bir makine aldım arkadaşlar Amazon'dan. Sprey taşı arkadaşlar. Bu gördüğünüz ürünü göre bakın arkadaşlar. Minik 12 volttan çalışan, Lion pilden çalışan bir ürün arkadaşlar. Sizler de bu ürünü takip edebilirsiniz. Beni takip edebilirsiniz arkadaşlar. Geldi Çözdü olarak yanınızdayız arkadaşlar. Bu ürünü Amazon.com.tr'den aldım arkadaşlar. Sizler de canlı yayınıma gelip bana ne gibi soru sorabilirsiniz arkadaşlar. Sorabilirsiniz. Aklınızda kalan soruları. Bu ürünü gerçekten çok sevdim. Canavar gibi bir dehşet 1900 devirle dönüyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi İsprel mini. Bunda taşlama falan, fayans kesme, boru kesme, her şey yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu ürünü gerçekten çok sevdim. Daha yeni geldi elime arkadaşlar. Kargo ulaştı bugün. Gösterelim şöyle. Peki ne işe yarar? Ne gibi şeyler yaparsınız? Arkadaşlar mesela küçük büyük ispirel taşları taşımanıza gerek yok. Gerçekten bu ürün sizler için ideal bir ürün. Vida kesme, demir kesme küçük atıyorum zorlandığınızda pratik bir şey arkadaşlar. Evet arkadaşlar, canlı yayınımıza gelenler arkadaşlara, yeni gelenlere merhaba diyoruz buradan. Gelmek isterlerse buyursun gelsin. Soru sorabilirsiniz. Tabii ki soruları hepsini alıyoruz arkadaşlar. Bu ürünü peki nereden temin edebilirsiniz? Ben onu söyleyeyim sizlere. Yaklaşık arkadaşlar şöyle gösterelim. Bu ürün gerçekten çok güzel bir ürün arkadaşlar. Kullanmaya Allah nasip etsin. Ben çok seviyorum böyle hırdavat hastaları eğer seviyorsanız sizler de gelip bu ürünü görebilirsiniz arkadaşlar. Bu ürün dehşet bir ürün ha. Allah yurt dışından geldi ama ben bu ürünün neyini sevdim biliyor musun bak. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bak devrini göreceksiniz. Nasıl bir devirde döndüğünü göreceksiniz arkadaşlar. Gördünüz mü arkadaşlar? Dehşet bir ürün, evet. Bu ürünü almak isterseniz nereden alacaksınız? Peki. Arkadaşlar, canlı yayınımız devam ediyor arkadaşlar. Kimse gelmemiş. Evet. Gelmek isteyenlere kompresör. Evet, Xiaomi'nin kompresörünü de göstereceğim arkadaşlar. Gerçekten ne işe yarıyor? Ne gibi? İzeltaş'ın İzeltaş mı, Milwaukee mi? Milwaukee'nin gerçekten bu konuda iyi yaptıklarını düşünüyor musunuz? Delta ürünleri var arkadaşlar İzeltaş'ın. Türkiye'de yaşadığımız arkadaşlar İzeltaş tabii ki Türkiye'nin bir markası. Bunu kesinlikle söylüyoruz. Kale marka var arkadaşlar. Kale marka var ki sakın ben tavsiye çantasını beğenmiyorum arkadaşlar. Mallarını gerçekten bilmiyorum. Kullanışını arkadaşlar Amazon'dan aldım. Nasıl bir dönüş bakın görüyor musunuz? Küçük ve gerçekten iş yapabilen bir şey. İsprel olarak arkadaşlar isprel taşı olarak, spiral taşı olarak kullanabilirsiniz. 12 volt arkadaşlar bu. 12 volt 1900 devirle dönüyor.
Peki bu ürünü nereden temin edebilirsiniz arkadaşlar? Bunu Amazon.com.tr'den merhaba, Nil selam. Evet. Bunu alabilirsiniz arkadaşlar. Bu ürün 12 volt 1900 devirle çalışıyor arkadaşlar. Sağlam bir devri var. Lion pille çalışıyor. Gördüğünüz gibi. Selam, hoş geldiniz. Da merhaba. Bakın bu ürünü gösteriyorum arkadaşlar. Gerçekten şöyle bir kameraman olsaydı gerçekten bu taşın ne kadar küçük bir taş arkadaşlar. 3 santim genişliği falan herhalde, sana yanlış bilmiyorsam. Ben bu ürünü yeni aldım Amazon'dan. Ya merhaba. Hüseyin merhaba. Devri gerçek Lion pil. Şurada kısım var arkadaşlar. Gösterelim. Sizler de kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bakın şuraya iki tane şeyi var. Basıyorsunuz. Şöyle pili çıkartıyorsunuz. Selam kardeş. Bakın şu çıkardık arkadaşlar. Mesela bak Lion pil burada arkadaşlar. 12 kişi olduk. Niyati selam. Evet arkadaşlar bakın. Lion pil burada yazıyor zaten. Arkadaşlar bunu ben Amazon.com.tr'den aldım. Sizler de küçük işler yapıyorsanız. Mesela ben bununla ne keseceğim arkadaşlar? Bunu merak iyi misin? İyiyim sen bunun ne yapacağım arkadaşlar? Mesela ben tesisat işleri falanla uğraşıyorum. Ben bu ürünü mesela burada kullanacağım arkadaşlar. Boru kesmek için, atıyorum küçük vidaları yok etmek için. Seramik bile kesebilirsiniz arkadaşlar. Bunu ağaçla kesebiliyorsunuz. Bu ürün tabii ki Amazon.com.tr'den aldım. Fiyatı da biraz uygun diyelim arkadaşlar. Diyelim mi buna? Şu ürünü görüyorsunuz. Ben hırdavat hastaları için sesleniyorum tabii ki. Almak isterlerseniz ben bu ürünü kullanacağım arkadaşlar. Ne kadar kullanışlı olduğunu göstereceğim sizlere. Ona göre tavsiye edebilirim sizlere. Yalnız, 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 yalnız. Bakın arkadaşlar devri çok yüksek. 1900 devri görüyor musunuz? Devri çok yüksek. Bu kadar büyük, yüksek devirle çalışabilen bir cihaz bu. Tabii ki bunun parçalarını da göstermek istiyorum. Bir dakika beklerseniz arkadaşlar hemen getiriyoruz. Çantasının içinde neler var? Çantasının içinde neler var? Hemen bakıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Evet. Sayın dinleyicilerim, sayın izleyicilerim. Abone değilseniz Geldi Çözdü'ye abone olabilirsiniz. 11 kişiye düştük. Evet arkadaşlar, şimdi bu cihazın parçalarını göstereceğiz. Bu cihazın içinde küçük bir çantası var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şöyle bir çantası var arkadaşlar. Bunun içinde neler var arkadaşlar bir bakalım. Bir bakalım arkadaşlar. İki tane eldiven göndermişler. Eldiven gönderdikleri için teşekkürler. <laughs> Çok ince düşünmüşler. Şurada ağız kısımları var arkadaşlar bakın. Burada küçük bir şarjı var arkadaşlar. Şarj grubu burası.
Arkadaşlar bu ürün bilmiyorum iyi mi kötü mü, deneyeceğiz, kullanacağız, göreceğiz. Bu ürün burada arkadaşlar, dediğim gibi. Bakın şimdi sizlere ağız kısmını göstereceğim. Evet, ağız kısımlar burada. Yedek uç ağızlar burada arkadaşlar. Zımparası da var arkadaşlar. Zımpara kısım bu arkadaşlar. Evet, bir de seramik kesme şeyi var arkadaşlar. Bak seramik bile düşünmüşler adamlar. Seramik, bak görüyor musunuz? Yine ağız çıktı. 3 tane ağız yollamışlar bana. Bakın seramik kesme şeyi de burada arkadaşlar. Bakın şu ağız kısımlarına bakın ya. Bu kadar ürünün içinde gerçekten bu kadar ürün yolluyorlar ya. Sevindiriyorlar beni ya. Bu ürünü açarken kesinlikle daha kullanmadım. Heyecanlıyım ama kullanmaya. Bakın bu seramik kesmek için arkadaşlar. Seramik kesmek için bile ağız koymuş adam. Bu kadar küçük bir makineye gerçekten çok şey. İnşallah umduğum gibi bulurum arkadaşlar. Çünkü ben bunu severek aldım bakın. Bir de ahşap kesmek için ne varmış bakın. Ahşap kesmek için ağız bile koymuşlar arkadaşlar. Ne kadar düşünceliler ya. Vallahi böyle düşünceli olduğu zaman ben de iyi ya. Bu ürünü tabii ki almak isterseniz ben şimdi biraz kullanayım. Kullanışlı olup olmadığını ben size söyleyeceğim tekrar videodan. Umarım iyi gider. Bu ürün aldığım paraya da değer arkadaşlar. Şurada bir tane aylan var. Alyan olarak gösterelim. Bunu şu arkadaşlar. Şurada bir tuş var arkadaşlar. Mesela bu tuşu çekiyorsunuz. Bu tuşu böyle dışarıya doğru çektiğiniz zaman şu kırmızıyı ondan sonra basıp değiştiriyorsunuz. Alyanı buraya takıyorsunuz. Gördüğünüz gibi küçük bir şey ama marifetli bir şey bence. Küçük eldivenler kesinlikle eldiven sıradan bir eldiven göndermişler. O kadar ahım şahım bir eldiven değil yani. Eldiven sıfır. Ama bakacağız arkadaşlar. Sizler de kanalımıza abone olabilirsiniz. Bizi destekleyebilirsiniz. Kanalımızı büyütelim. Yeni ürünlerle görüşmek üzere. SCZ English No. Arkadaşlar bu ürünler tabii ki ben Milwaukee hastasıyım. Milwaukee'yi çok seviyorum. Buradan Milwaukee ailelerine selam söylüyorum. İnşallah beni izliyorlardır. Bana bir tane hediye istiyorlar arkadaşlar. Hediye. Milwaukee'nin matkabı olabilir. Ben Milwaukee çantası var arkadaşlar. Tek matkabım eksik. Evet, sizler de gördüğünüz gibi işte bu ürünleri böyle tanıtıyoruz. Her şey gönlünüzce olsun. İyi akşamlar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın.